Hem bir şey yapmaya çalışıyorsunuz, o arada bir faul oluyor. Yani faul versin veya vermesin, o sert bir hareket sizi sinirlendirebiliyor ama onu tabii oyuna dökmek önemli olan. Ee, işte hırsınızı karşı rakibe oyunla yansıtmanız gerekiyor. Ee, çok daha rahat oluyor o zaman.
Peki bir takım e, şarjlar ne kadar serbest? Mesela e, top için tam vurmaya gidiyorsunuz. İşte futbolda çelme dediğimiz şey yapıldığı zaman hemen o sarı karta kırmızı karta gidiyor. Tam siz topa vuracaksınız, ben de kolunuzdan çekiyorum ya da üstünüzü abanıyorum.
Aa, tabii.
Bunların hepsi faule mi giriyor?
Yok tabii hepsi faule giriyor. Yani çok teknik bir oyun aslında hokey. Yani sadece vücut şarjı yapabiliyorsunuz. Ufak tefek şeyler hissettirebiliyorsunuz ama ufak bir baş darbesi veya kol darbesini hemen hakem anlıyor zaten. Ki kaldı ki ona kadar e, eldivenle eldivenle puck'ı sürme, diğer işte belli ufak şeyler var yani. Hani bu işin sahtekarlıkları, kurnazlıkları diyeyim mesela. Onları bile uluslararası hakemler çok kolay fark edebiliyorlar.
Peki bir şey soracağım şimdi, müsabakalarda izleyiciler nasıl izliyor? Herkes havuzun içine giriyor. Yani kameralı sistemler mi kuruluyor?
Evet. Yurt dışında bu e, en son şampiyonada mesela Sheffield'de e, altı tane veya sekiz tane ayrı su altı kamerası vardı.
Onlar büyük ekranları sanıyorum yansıtılıyor.
Onlar büyük ekranlarda, evet salonda dev ekranlarda çekiyor. E, işte tribünlerde sonradan kaydediliyor zaten. E, rahatlıkla seyredebiliyor. Onlar hareketli e, şeyler, resim seçiciler var.
Tezahüratı duyamıyorsunuz ama.
Çok rahat.
En şey yanı o.
Peki dünyadaki e, izlenirliği ne kadar? Mesela bir futbol maçını seksen bin kişiye kadar izliyorlar.
Oldu.
İşte basketbolu yirmi bin kişilik salonlar var. Su altı hokeyinde salonların kapasitesi aşağı yukarı ne kadar? Mesela şampiyonalara gittiğiniz zaman da ne kadar kapasiteli havuzlarda oynanıyor bu şampiyonalar?
Bu normal mesela Burhanfelek'te yapılıyor. E, atıyorum İstanbul'da olacağı zaman Burhanfelek'te belli yerlerde yapılıyor. İşte Çankırı'da düzenlendi, ondan aşağı bir sürü havuzda düzenlendi. Ama e, seyirci kapasitesi dediğiniz gibi yani futboldaki gibi olmadığı için veya voleyboldaki gibi direkt görsel bir şey olmadığı için çok fazla değil.
Peki o zaman bunların en azından televizyon yayınlarıyla tanıtılması, duyurulması sanıyorum gerekiyor.
Tabii tabii.
Peki sal, e, yani çalışacak e, havuz sıkıntınız oluyor mu? Çünkü Türkiye'de bir tesis sorunu var.
Evet.
İstanbul'da özellikle böyle müthiş bir metropolde e, salon sıkıntısı yaşıyoruz, havuz sıkıntısı yaşıyoruz, stat sıkıntısı yaşıyoruz,
Buz pisti sıkıntısı.
Evet.
koşu parkuru sıkıntısı yaşıyoruz, denizde kürek yarışı, antrenmanı yapıcı, onda bile sıkıntı yaşıyoruz. Üç tarafı denizlerle kaplı bir ülke olmamıza rağmen sizin tesis sorununuz nedir?
Ama genel bütün sporlarda olduğu gibi bizde de açıkçası biraz e, sıkıntı var. Yani e, mesela bizim antrenmanlarımız saat dokuz buçukta veya on buçukta başlamak zorunda kalıyor. E neden? E, diğer branşlar yüzmeydi, su topuydu. Bizden önce geliyorlar. E, normal tabii ki yapmaları gereken antrenmanları yapıyorlar. E, bizim antrenmanımız saat on buçuğa kaldıktan sonra bizim havuzdan çıkışımız on ikiyi buluyor. İşte yemek yemesiydi, vücudun top, mutlaka bir şeyler yemeniz lazım antrenmandan sonra.
E, on ikiyi buluyor. Tabii biraz sıkıntı var bu konuda.
Aynı şekilde buz hokeyindeki arkadaşlarımız gibi onlar da alışveriş merkezi e, geç
Evet.
Hmm.
saate kapandığı için antrenmanlarını çok geç saatte yapıp geç saatte bitirmek durumunda kalıyorlardı. Olimpik buz pisti olmadığı için bunu da bir
Evet.
E tabii onların bir de çalıştığı saha o kadar küçük ki.
kere daha hatırlatalım.
Yani küçücük bir sahada çalışıyorlar.
Küçücük, evet.
Sonra çıkıyorsunuz kocaman sahada oynuyorsunuz. Bir kere bu öncelikle kondisyon anlamında inanılmaz insanı etkiler. Yani küçük salonda oynamaya alıştıktan sonra büyük sahaya çıkarsanız aynı performansı veremezsiniz. Bir kere bu kesin. Şimdi hep şeyleri konuşuyoruz. Ee, belediyelerin spora verdiği katkı.
Hı hı.
Ama Türkiye'de bir acayip şekilde oluyor. Bu hep bunu konuşuyoruz. Çünkü belediyeler kendi adlarına spor kulüpleri kurup liglere çıkıyorlar. Orada aktardıkları önemli paralar var ve çok da bence manalı gözükmüyor. Halbuki belediyelerin yapması gereken şeyler işte bunlar. Diyoruz ki İstanbul'a çok önemli derecede büyük bir stat gerekiyor merkezi bir yere. Müthiş bir yirmi bin kişi kapasiteli aşağı yukarı Panathinaikos'un salonu gibi bir tane salon gerekiyor İstanbul'a, anlatamıyoruz şeyi. Yani salon gerektiği, Sinan Erdem salonu hala duruyor. Bahçesinde kamyon çürüyor diye söylüyordum.
Evet.
Şimdi buz hokeyi oyuncuları geliyor, salonumuz yok diyorlar. Şimdi sualtı hokeyi arkadaşımız Onur Bey diyor ki bizim de salon ve yüzme havuzu sıkıntımız var.
Sıkıntılarımız.
E, o zaman belediyeler ne işe yarıyor? Önce buna bakmak lazım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde öncelikle bir de havuz talep ediyoruz biz demek ki.
Evet.
Yani kendi adlarına takım kurup parayı oraya aktaracaklarına bu tip tesisleri, parkları, koşu parkurlarını e, bunları organize etmeleri gerekiyor ki insanlar yaptıkları sporu kaliteli şekilde yapsın. Kaliteli şekilde antrenman yapamazsanız kaliteli şekilde de oynayamazsınız. İşin gerçek tarafı bu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bunu bir kere daha duyurmak istiyorum.
Evet, kesinlikle buradan e, bir ses olsun bizim şu anki yayınımız. Bu arada e, yirmi Temmuz tarihinde Bali'de Dünya Şampiyonası'na katılacaksınız. Aslında şu şartlarda bile bu kadar büyük organizasyonların içindesiniz.
Evet.
Ben tebrik etmek istiyorum. E, ne kadar da imkansızlıklar olsa bile bu spora gönül verdiğiniz için. Birazcık Bali'deki Dünya Şampiyonası'ndan bahsedebilir miyiz?
E, yirmi Temmuz'da şimdi e, CMAS'ın düzenlemiş olduğu gene Dünya Şampiyonası var. Ona katılacağız. E, şimdi Fransa geliyor, Slovenya geliyor.
Hangi ülkeler yer alıyor?
CMAS'la bazı ülkeler şu anda anlaşmazlık içinde. Biz bunu fırsat olarak görüyoruz açıkçası. Çünkü e, çok büyük rakipler gelmeyecek. Bizim şu andaki hedefimiz bu Dünya Şampiyonası'nda birincilik.
Hı hı.
Ee, Yeni Zelanda'dan bildiğiniz gibi Yeni Zelanda'dan e, Yeni Zelanda takımının kaptanı geldi. E, şu anda bizim antrenörümüz olarak görev yapıyor. E, onunla beraber hazırlanıyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onlar da bittiği zaman e, biz düşünüyoruz ki birinci olacağız yani. Umarım e, o habere getireceğiz sizi.
İnşallah. Basından gereken desteği görüyor musunuz?
Ee,
Özellikle yazılı basından.
Hayır.
çok değil, çok değil.
Neden hayır? Çünkü biz her sabah burada gazeteleri okumuyor muyuz?
Evet.
Bütün gazeteleri.
Tabii ki okuyoruz. Ben hiç rastlamadım.
Bugüne kadar biz hiçbir sualtı hokeyi haberi okuduk mu Allah aşkına?
Hayır.
Bunun bir V T R'sini ilk defa dün verdik. Demek ki çok fazla basın medya olarak da ilgi göstermiyoruz. Aslında göstermemiz gerekiyor. Çünkü basın ve medyanın e, tüm sporlara karşı, özellikle spor için söylüyorum, tüm sporlara eşit mesafede olması gerekiyor. E, evet.
Özellikle de dünya şampiyonasında ülkemizi temsil eden sporcularımızsa, milli takımdan söz ediyorsak.
Evet. Demek ki bundan sonra bizim de daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu bütün gazeteleri, bütün televizyon kanallarını da kapsıyor tabii ki.
Evet, kesin.
Şimdi benim tabii burada aldığım notlar var. Özellikle bu sporun yapılabilmesi için durup dururken gökten zembille oyuncu inmediğine göre bunun bir de altyapısı olması gerekiyor.
Evet.
Türkiye'de altyapılar nasıl organize oluyor? Kulüplerin altyapıları nasıl, altyapı çalışmaları nasıl?
Bugüne kadar altyapı ile ilgili herhangi bir çalışma yoktu. Ama şimdi bizim e, dışarıdan da gördüğümüz, yani şimdi hep yurt dışını takip ederek biz bunları tabii öğreniyoruz. Çok yeni olduğumuz için, yani elli sene önce bizden başlamış ülkeler var. Onları takip ederek daha rahat e, takip edebiliyoruz. E, şimdi biz gördük ki hep e, junior takımları olan takımlar başarılı. Yani bu işi on sene yapmış, pişmiş bir altyapısı besleyen e, takımlar çok daha başarılı bu işte. E, şimdi yavaş yavaş federasyon da e, bunu destekliyor. Her takım bir junior takım kuruyor ve yavaş yavaş e, altyapı sıkıntımız da kalmayacak, öyle hissediyoruz.
Şu, peki dünyada bizim yerimiz nedir bu sporda? Aşağı yukarı. Hani bazen çok yanıltıcı olabiliyor.
Biz
Futbol milli takımı dünya şampiyonasında üçüncü oldu.
evet.
Ondan sonra birdenbire yirmi yedinciliğe kadar geriledik.
Evet.
Bu tabii zaman süreciyle ilgili, aldığınız derecelerle ilgili ama aşağı yukarı da bir şeyimiz vardı.
Evet.
Yani nerelerde olduğumuzu da biliyoruzdur.
Tabii. Biz Marsilya'da en son Avrupa Şampiyonası'nda e, Avrupa beşincisi olduk. Herkesin katıldığı büyük bir organizasyondu. Çok iyi bir organizasyondu ve takımımız çok iyi derece aldı. Beşincilik çok iyi bir dereceydi ve bir tane yenilgi aldık. O da sadece Fransa'ya. Ee, ve son Dünya Şampiyonası'nda da Sheffield'de de onuncu olduk. Onda da tam katılımlı ama çok kuvvetli rakipler geldi. Dünya Şampiyonası tabii birazcık daha e, zor geçiyor.
Evet.
E, ama bu Dünya Şampiyonası'ndan çok ümitliyiz. Birincilik için çıkacağız.
Peki bu arada kulüplere biraz dönersek, yabancı oyuncu transferi bir futbolda bildiğimiz gibi rahatlıkla yapılabiliyor mu? Bunun sınırı nedir? Bir yabancı hakkımız mı var? Kaç tane hakkımız var?
O konuda çok e, yabancı şey değil de yabancı e, hoca getirme konusunda bizim çalışmalarımız var. Yani yabancı e, getirdiğiniz zaman tabii bu birazcık da maddiyat. Yani o adamın buraya gelmesi, kalmasıydı. Diğer sporlardaki gibi. Sadece biz şu anda e, çalışmalarımız hoca konusunda. Yani bilgili hocayı alıp bizim takımımızda Türk sporcularla çalışması yönünde. Ama diğer sporcu konusunda herhangi bir şey yapılmadı şu ana kadar.
Bu sporun e, çok yaygın olduğu ülkeler hangileri peki?
Ee, Yeni Zelanda'da bayağı yaygın, Avustralya'da bayağı biliniyor.
Hı hı.
Ee, Fransa'da çok. Zaten Fransa, CMAS, e, bu Dünya Konfederasyon, Konfederasyonu e, buralarda çok yaygın.
Evet.
Çalışmalarınıza dönecek olursak yine. Şimdi yine benim kafamda soru işaretleri var. Nasıl nefes tutuluyor bu kadar süreyle? Gerçi sınırsız e, yukarı çıkma şansı olduğunu söylediniz ama yine de belli bir oranda nefes tutma çalışmalarının yapılması gerekiyor.
Evet, evet. Evet.
Çalışmalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Nefes ne kadar uzun süreyle tutulabiliyor? Birazcık bunu açabilir miyiz?
Vallahi, e, şimdi hiç şeye benzemiyor. Ne yüzme antrenmanı.